Bazı şeylerin olmaması olmasından daha iyidir. Çünkü olsaydı olmazdı. Hayatında bazı şeylere dönüp baktığında istediğin, yerine gelmeyen, olmasını çok istediğin ama hiçbir zaman olmayan şeylere baktığında olmamasının daha iyi olduğunu görürsün. Çünkü o şeyler olsaydı şu anki istediklerine, şu anki sene ulaşamazdın. Ve bu oldukça kötü bir şey. Düşünsene, belki o hayatındaki bazı şey istediğin, yerine gelmeyen, çok istediğin, her şeyden çok istediğin, uyurken çok istediğin, kalktığında çok istediğin, heyecanlanırken, aksiyon anında çok istediğin o şey var ya, o şey eğer olsaydı olmazdı. Şu anki sen olmazdın. Şu anki her şeyin farkında olan kişi olmazdın. Bazı şeylerin olmaması olmasından daha iyidir. yedi sekiz yaşındasın diyelim. O zamanlarda istediğin bir oyuncak alınsaydı olmazdı. Çünkü o oyuncak alınsaydı asla onun değerini bilemezdin. Ve o oyuncak alınmadı ve sen onu iyice gözünde büyüttün. Kaç yaşına geldin şu an bilmiyorum. Ama çok zengin bir ailede büyümediysen veya muhteşem bir hayat yaşamadıysan o oyuncak sana alınmadı. O istediğin şey senin olmadı. Olsaydı olmazdı. Şu anki sen olmazdın. O şeyin değerini bilen sen olmazdın. Alınmadı. O oyuncak asla alınmadı sana. Yıllar geçti değil mi? Bazen bir oyuncağı görebildiğinde, gördüğünde çok hüzünleniyor olabilirsin. Bazı şeylerin değerini anlıyor olabilir. Bazı şeylerin de değersizliğini anlıyor olabilirsin. Ama o oyuncak alınsaydı sana, o oyuncağa sahip olsaydın şu an bu yaşında bazı yerlerde oyuncak görünce hüzünlenmezdin. Evet, şu an alabilirsin belki. Çalıştın, para kazandın veya herhangi bir yerde paran var, belki de yok. Ama olsa bile o oyuncağı almayacaksın. Çünkü bazı şeyler zamanında iyidir ve zamanında gelmemesi de zamanında iyidir. Çünkü bazı yaşanmışlıklar, bazı şeyler, hayatının her alanındaki şeyler hatta sana bir tecrübe katar. Tecrübe her şeyin önündedir. Araba sürmeyi araba sürme videoları izleyerek öğrenemezsin. O arabanın başına geçip debriyaja basman, gaza basman gerekir. Tecrübe etmen gerekir. Bunu hayatın herhangi bir evresine vurduğumuzda da tecrübenin önemini görüyoruz zaten. Başkalarının hatalarından tecrübe alma konusuna başka bir zaman değineceğim. Bence çok aptalca bir mevzu. Çünkü herkesin yaşanmışlıkları bir değil. O adamın yaşadığıyla senin yaşadığın bir değil. Onun yaptığındaki sonuç farklıyken Senin yaptığında, senin ortaya koyduğun sonuç farklı olacak. Bu yüzden başkalarının hatalarından tecrübe çıkarmaya bırakın. Kendiniz hata yapın ve bundan da bir tecrübe çıkarın. Ama hata yapıp sadece hayatınıza bakarsanız emin olun o hatayı bir kez daha yapacaksınız. Sonra bir kez daha ve sonra söyleyeyim bir kez daha. Ama tecrübe olarak alınan hiçbir şey kayıp değildir. Herkesin vardır. Bir anısı vardır. Küçük bir eşyası vardır. Ona bakar. Onun içinde boş bir şey olmasına rağmen onun içine onlarca, yüzlerce, binlerce anlam yükler. Böyle şeyler herkesin hayatında vardır. Eğer yoksa öyle bir şey bulmaya çalışın. Bir çakmak olur. Küçüklükten kalma bir oyuncak olur. Ailenizden birinin size verdiği o özel eşya olabilir. Maneviyatı yüksek, maddiyatı düşük bir eşya olabilir. Yani her şey olabilir. Anlamlandırmak sizde bitiyor. Anlamlandırdığında işte hayat bu şekilde yaşanılabilir hale geliyor. Aksi takdirde her şey keşke olsaydı, keşke bunu yaşasaydım, keşke olsaydı lan, acaba nasıl olurdu? O istediğin şey olsaydı şu anki sene gelemezdin. Hani dersin ya şu anki halimle bir beş altı yıl öncesine gideyim. Eğer o olgu yaşansaydı şu anki kafa yapına sahip olmazdın. Bu yüzden aptal aptal keşke olsaydı lan. Lan acaba keşke olsaydı ya. Keşke ne bileyim o işe başvuru yapsaydım ya. O kıza yazsaydım ya. E yazmadın. E başvurmadın da. Başvursaydın hayatın kesinlikle başka bir yöne doğru gidecekti. Ve bu sene olamayacaktı. Belki daha iyi olacaktı başka bir yöne gitseydi. Ama bu sene olamayacaktı. Sen sensin. Bunu değiştirmeye çalışma. Bunu tecrübeyle harmanla ve hayatını daha iyi noktaya getir. Aptal aptal hayattan lan keşke olsaydı ya. Ya nasıl yaparım bunu ya? Nasıl becerdim lan bunu gibi kafalara girmeye gerek yok. Olsaydı olmazdı. Emin ol olsaydı olmazdı. Bilmem babanız anneniz aldattı mı veya küçükken büyük bir travma yaşadınız mı? Eğer o olmasaydı şu anki siz olmazdınız. O travma olmasaydı şu an her şeyin farkında olan sen olmazdın. Aptal gibi hayatına devam ederdin. Hiçbir şeye farkındalık yaratmazdın. Farkındalık bazen iyidir, bazen kötüdür. O da ayrı bir mevzu. Aptal olmak mutluluktur. Fakat aptal olarak geçen bir hayat nasıl mutluluk katar onu bilemem. Hiçbir şeyin farkında olmadan hayatına devam etmek, hiçbir şeyi sorgulamamak, olduğu gibi yaşamak mutluluktur yani. Aptal olup mutlu olmaktansa aptal olmayıp mutsuz olmak daha hoşuma gider benim. Bilmiyorum, herkes farklı bir hayatı yaşıyor. Herkes farklı tecrübeler, farklı anılar, farklı yaşanmışlıklar yaşadı. Herkesin tercihi farklı olacaktır. Neyse konumuza dönelim. Hayatta yaşadığınız bazı travmaları, bazı kötü olayları, bazı reddedilişleri, bazı başarısızlıkları sakın pişmanlıkla anmayın. Emin ol olsaydı olmazdı. Koy götüne, boş ver. Tecrübe olarak al ve hayatına bak. Ben öyle yapıyorum. Bu bana mutluluk veriyorsa veriyordur. Vermiyorsa da umurumda değil. En azından bir aptal olmaktansa bazı şeylerin farkında olup mutsuz olmayı tercih ederim. Evet, hayata niçin geldik? Mutlu olabilmek içindir belki. Kimine göre dini inancı vardır. Diğer dünya içindir. Kimine göre ise ne bileyim yeniden doğup farklı bir hayata geçmek içindir. Bilemem.
Herkesin farklı düşünceleri var. Ama dediğim gibi o küçüklükte yaşadığın travma olmasaydı, o reddediliş, o ortaokuldaki sevdiğin kızdan reddediliş olmasaydı kendine gelebilir miydin? Eğer o reddediliş olmasaydı gerçekten bazı şeylerin farkına varıp ulan bir yerde yanlış var acaba deyip düzelmek ister miydin? Sanmam. Eğer o reddediliş olmasaydı sen düzelmeyecektin. Şu anda da düzelmedin. Bir beş yıl sonra kendine baktığında diyeceksin ki ulan bu hal ne? Ama şu anda da diyorsun ki beş yıl önceki halime bakıyorum, bu hal ne? İşte hayat da garip bir döngüden ibaret. Hiçbir zaman beş yıl önceki halimizi beğenmeyeceğiz. Ama böyle bir paradoksa kendimize sokmaya gerek var mı? Sanmıyorum. O yüzden sallayın, pek fazla takmayın. Bazı şeyler olsaydı olmazdı. Bazı şeylerin de olması gerekir tabii. Her neyse. Bunlar hayatın içinde olan şeyler.